Serçe, çamaşır asılı ipte. Bana acıyarak mı bakıyorsun? Halbuki ben güneşin ve ilk beyaz yaprakların altında senin uçuşunu seyredeceğim.
Aferin. Alkışlayalım arkadaşımızı.
Kuş, benim yerime uç, ağaçlara kon. Ben küçük kuş, ben de senin gibi top oynarım, ip atlarım.
Evet, çok güzel oldu. Aferin.
Benim şiirimin adının kuşu Kanarya. Kanaryamın süslü temiz küçük bir kafesi var. Ne de mır çapkının sesini işitseniz ne de şak şak bir sesi var. Bir avuç yem, bir parçası. Ona uzun zaman yeter, başka kaygısı yoktur, hiç durmadan öter.
Alkışlayalım arkadaşımızı. Aferin.
Kuşlar ve uğraşları. Marangozdur ağaç kakan, sıva ustası kırlangıç, gecenin gözcüsü, baykuş, kuşlar ve uğraşları. Bu kadar.
Alkışlayalım arkadaşımızı.
Anka kuşu koparır bir fırtına, alır seni sırtına, seni hiç incitmeden taşır masal yurduna. Çocuklar çok sever, onlara hep gülün der ve gülünce çocuklar o da bizimle güler.
Bravo. Alkışlayalım arkadaşımızı. 3.
Serçe kuşu bu sabah kalktığına havuzun yanında, havuzun yanındaki taşa bir serçe kuşu konmuş, esiniyordu, korkuyordu. Sen korkma serçe kuşu, rahat rahat uç, rahat rahat iç. Serçe kuşu.
Çok güzel. Bir alkışlayalım arkadaşımızı.